Evet, ikinci sorumuzda da şu an e, dersimize devam edelim. Gördüğünüz gibi yine bir bağlaç sorusu. Ö S Y M bizi şaşırtmamış. Şuraya üç tane aynı anlama gelebilecek bağlacımızı, tabii ki ince detayları var bunun ama bu soruda herhangi bir şekilde bu bizim karşımıza çıkmıyor. Koymuş. Diğer taraftan ön tarafta da as ve otherwise var. Tabii ki ilk etapta şıklara bakmıyoruz ama burada birbirine benzer ifadeler olduğunda da aklımızda bulunduruyoruz yani. Diyor ki memory often works best. Bakın, pozitif bir ifade. En iyi hafızamız şu şekilde çalışır. Ne zaman çalışır? When we have visual representations. Ö S Y M biliyorsunuz link yerine association verir. Doğru değil mi? İşte biraz önce çözdüğümüz gibi cure yerine treatment verir. Burada da hiç farkına varmadan bakın aynı ifadeyi üstte representation olarak veriyor. Burada picture olarak veriyor ki representation'ın cümleye kattığı anlam yeri geldiğinde image'dır. Yani visual image, değil mi? Eğer biz bunları görsel olarak e, hafızamızda tutabiliyorsak en güzel anılarımızı, hafızamızı bu şekilde çalıştırırız diyor. Yine this mental picture will help us bring out many details. Bring out. Ortaya çıkartıyor bring out. Cümleye kattığı anlam reveal'dır. Cümleye kattığı anlam exposed'dur. Cause to be seen'dir. Değil mi? Many details bize yardımcı oluyor. Baktığımızda e, yardımcı oluyorsa ve bunu biz en iyi bu zamanda ne yapabiliyorsak, düşünebiliyorsak bizim although'yu, whereas'i veya but'ı seçme şansımız yok. Çünkü buraya biz birine getiremeyiz, zıtlık ifadesi getiremeyiz. Otherwise'ın cümleye kattığı anlam ne bu tür durumlarda or else veya if not'tır. Yani aksi takdirde anlam verir ki yine bir bu paralelliğe uygun bir şey yok. Sebep sonuç ilişkisi kalıyor as ve en güzel buraya dediğim gibi her zaman söylediğim gibi so'yu koyabiliyorsak this mental picture will help us bring out, yani reveal, show many details. So memory often works best. Yani bu bize yardımcı oluyor. Bu yüzden de en güzel bu anda çalışıyor deyip ne yapıyoruz arkadaşlar? As'i because olarak, since olarak ve iki ba- bağlı iki cümleyi birbirine bağlarken araya so koyabiliyorsak cümlenin başına neyi getirebiliriz? Because anlamına as, since ifadelerinden birini kullanabiliriz.